Takiye amacıyla kamuoyunda, kamuoyunda laiklik kavramını övmek, olmazsa olmaz olarak algılanmasına vesile olmak, bilinçsiz Müslümanların istikametini menfi yönden etkilediğinden dolayı vebali ne olur? Müslümanların devlet nizamının laik olması gerektiğine gerçekten inanmaları neye sebeptir itikadi açıdan? Şimdi takiye tabi bizde yok. Şiilerde var. Ee, gerçek inancını gizlemek zorunda kaldığı için bir insanın e, idare-i kelam etmesi vardır bizde. Takiye yoktur. İdare-i kelamda da hakikati rencide etmek yoktur. Ee, bu anlamda laikliğe herkesin bildiği bir anlam var. O anlamı yükleyerek, evet en ideal Müslümanlık laik bir sistemde olur derse bir insan manasını, maksadını açıklamak zorundadır. Buradaki laiklikten neyi kastediyorsun kardeşim? Ben öyle bir laiklik tarifi yaparım ki İslam devleti, İslam devletinin tebaası olarak gayrimüslimler kendi hayatlarını rahat bir şekilde yaşıyorlar. Kimse kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyor. Benim laiklikten anladığım budur diyebilirim mesela. Bunu başkaları kabul eder mi? O ayrı bir mesele. Eğer böyle bir maksatla söyleniyorsa biraz zorlama, tekellüf filan var ama bu tekfir edilmesi gereken bir şey değil. Ama laiklik devletin her dine, her inanca eşit mesafede olmasıdır. Dolayısıyla bir inanç grubunun diğerleri üzerinde tahakküm etmesi, diğerlerinden üstün olması söz konusu değildir. Ben de bu anlamda laikliği benimsiyorum derse bir insan, Allah korusun itikadı bozulmuş demektir. Çünkü Müslümanın gayrimüslimle eşitlenmesi fıtri olarak da, fıkhi olarak da mümkün değil. İslam inancının, İslam inancının herhangi bir gayri İslami inançla eşitlenmesi Allah indinde de, peygamber indinde de gayri makbuldür, merduttur. Allah korusun insanı dinden çıkaran bir mesele olur. İslam inancı ile diğer herhangi bir inanç arasında hiçbir farklılık yoktur. O neyse bu da odur dediğiniz andan itibaren imanı küfre, hakkı batıla eşitlemiş olursunuz. Allah korusun bu da küfür olur. Onun için çok dikkat etmek lazım. Yani e, idare-i kelam etmek başka bir şey. E, böyle bu tarz takiye demiş adına ama bu takiye değil. Bu artık çünkü insan bir süre sonra söylediğine inanmaya başlıyor. E, bu başka bir şey. Bunları birbirinden titizlikle ayırmak lazım.